İshak Buğra halam hazırladım.
Ya zeytinle peynir mi ya?
Dur dur, simit var.
Olmaz.
Bak bak, yine mutfak faresi dolapta.
Bana sucuk yapar mısın? Ben sucuğu çok seviyorum.
30 gün sucuk vallahi. Seninle bir anlaşma yapacağız. Sen benim yerime geçeceksin, ben de senin.
Tamam, anlaştık.
Karnım çok acıktı.
Zeytinle peynir var.
Yine mi ya? Daha hazır değil mi ya?
Al simit.
Yine mi simit? Yemem ben, bana ne?
Seni hiçbir şey beğenmiyor. Gene isteği bitmiyor. Tabakla su mu içilir ya? Bırak onu, al şu su bardağını.
Ya bana ne, ben sucuk istiyorum.
Her gün sucuk mu yenilir? Of.
Ev mi süpüreceğim, bulaşık mı yıkayacağım, kahvaltı mı yapacağım? Ulan ben de bıktım ya bu işten. Anlaşmayı bozacağım ben. Kahvaltı yap, iş güç yap, evi süpür, şunu yap, bunu yap. Ana sen ne yaptın?
Ya.
Bunları ben oynayacağım. Ben çocuk olmaya karar veriyorum. Sen hala olacaksın.
Anlaşmayı bozuyorsun yani.
He.
Ha? Nasıl, kolay mıymış?
Zormuş.
Hadi bakalım. Anlaştık.